Merhaba arkadaşlar. Bugün olta tamiratı yapacağız. Yani olta makineleri tamiratını. Şimdi bu makinemiz e, buradaki kasnağın üzerine ipi doğru dürüst sarmadığından dolayı gördüğünüz gibi ip karman çorman olmuş. Yani düzenli şekilde şunun ileri geri gitmesi gerekiyor. Yani makineye çevirdiğimizde kolunu. Bu, bu anda bu işlevi yapmıyor. İşlevi yapmadığından dolayı buradaki ip düzensiz oluyor ve atarken de e, ip misina ya da misinalar birbirine karışıyor. Buna sebep olan şöyle bir elimde bozuk makine var. Öncelikle şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Mümkün olduğunca bu tür makineleri alırken aynı seri, aynı numara almaya çalışın. Çünkü herhangi birinde arıza ya da e, mekanik arıza olduğu zaman parçalarını değiştirebilirsiniz. E, buradaki normal parçaları da değiştirebilirsiniz. Bundan dolayı sizlere tavsiyem aynı marka, aynı ürün makineler almaya çalışın. Olta makineler hem bu şekilde daha rahat bir şey, rahat tamiratlarını yaparız, parçalarını kullanırız. Şu anda gördüğünüz gibi benim hep aynı marka kullandığımdan dolayı bir sürü parçam var. Herhangi biri bozulduğu zaman bunları kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu makinemizin bahsettiğimiz gibi şuradaki kısmı bozuk. Öncelikle bunu buradan çıkaralım. Şu kalamarı boşaltacağız. Sonra da bunu çekip çıkarıyoruz ki bu bize engel olmasın. Gördüğünüz gibi bu dön, dön, döndüğü zaman takılmaz yapıyor. İleri geri hareket etmiyor. İleri geri hareket etmediğinden dolayı da makinemize ip sarmıyor. Şimdi bunun içerisini açıp bir bakalım neyi var. Tamirat yaparken bu kafa kısmını çıkaracağız. Nasıl çıkardıysanız o şekilde bırakın. Çünkü bunlar bazen parça arttırma olabilir. Ee, bunlar her zaman şu kısmı çıkarırken normalde döndürdüğümüzün tam tersine dönüş sağlıyorlar. Buna dikkat edin. Şunu da çıkaralım. Evet. Şimdi makinemiz normalde şunun, şu milin ileri geri gitmesi gerekiyor. Bunu yapmadığından dolayı olta makinemiz çalışmıyor. Şimdi bunu açalım. Şu arka kısmı açmamız gerekiyor. Mesela benim makinem öyledir. Ee, şuradaki civatayı çıkardıktan sonra şuradaki vidaları çıkaracağız.
Bu tür makinelerde arızaları verdirmemek için mümkün olduğunca e, hızlı bir dönüş yaptırmayın. Eğer hızlı dönüş yaptırırsanız buradaki miller zarar görebilir. Sonuçta bunlar e, makinenin kalitesine göre değişiyor. Bunlar dökümdür. Döküm olduktan, olduklarından dolayı çok kolay aşınabiliyorlar. Çok büyük balıkları çekerken mümkün olduğunca kalamarı açmaya çalışın. Makineye yüklenmeyin. E, yani e, bununla çekmeyin. E, olta ile çekmeye çalışın balıkları. Olta ile çekin. Boşluk bulduk, boşluk bulurken de makineyle sarın. Yani makineyle sararak balığı kendinize çekerseniz bunu çok kolaylıkla bozabiliyorsunuz. Bundan dolayı bu tür şeylere dikkat etmek lazım. Ee, eğer hiçbir şekilde zarar vermeden bunu açabiliyorsanız içerisine gres yağı süreceksiniz ya da yağlı fısfıslar var. Onları sürüp bu, buradaki makinelerin bozulmaması için ve aşınmaması için bu tür şeylere dikkat etmek lazım. Sonuçta bunlarınki şu anki fiyatları yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz T L. E, tabii ki e, çok pahalı makineler de var. Şimdi e, bu şunu çıkaracağım. Şimdi makinemizin bozuk olması sebebi arkadaşlar şu. Bakın bu ileri geri hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Şöyle yakından göstereyim. Bunun ileri geri hareket etmesi lazım. İleri geri hareket etmemesinin sebebi şansımıza buradaki mil kırılmamış. Yani şurada bir çıkıntı var. Burayı göstereyim sizlere. Bakın şurada bir çıkıntı var. Burada bu şuradaki aparat bunun içerisine yerleşiyor. Yerleştiği zaman bu makine dönerken bu da döndürüyor. Şansımıza bu kırılmamış. Şunu çıkaracağız. Şuradaki, şurada iki tane vidası var. Bunları çıkaracağım. Şimdi onları güzel bir şekilde çıkaralım. Şimdi bunu şurada bakın çıktı. Şimdi bozuk olan kısım aslında burası bozuk değil. Ee, şurada, şurada bir çıkıntı var. Bu çıkıntı şuradaki dişlinin içerisine geçmesi gerekiyor. Biz bunu makineye çevirirken çok hızlı döndürdüğümüzden dolayı, yani az önce bahsetmiştim, hızlı döndürürseniz bu milin üzerinden kayacaktır ve kaydığından dolayı da makinenin e, bozulmasına sebep olacaktır. Şimdi şunu şu şekilde yerleştiriyorum. Tekrar mili takacağız.
Bakın. Şu anda dönüyor. Gördüğünüz gibi. Şunu yerleştirdikten sonra sizlere daha rahat gösterebilirim. Bakın. Şu içeriye dikkat edin. Dönüyor. Şu, şu kısım dönecek. Ee, aynı şekilde olursa buradaki mil kırılabiliyor. İçerisindeki demin göstermiş olduğum çıkıntı bazen e, çok aşırı şekildeki darbelerden kırılabiliyor. E, bazen e, derin kısımlarda avlanma yaparken balık aşağı doğru gidince kendi ağırlığını ipin ve makinenin üzerine e, yüklüyor. Bu, bu şekilde de kalamarı açmaya yetiştiremezsek makineyi bozabiliyor. Ama bunun en büyük sebebi makineyi hızlı döndürdüğümüzden dolayı buradaki dişliden bu çıkıntının atmasından dolayı bu bu şekilde sorun çıkarmış. Şimdi aynı şekilde çıkardığımız şekilde takacağız. Şimdi bunu takarken dikkat edin. Buradaki dişli buraya otursun. Şöyle bir deneme yapalım bunu. Evet. Şöyle deneme yapalım. İleri geri gitti. Tamamdır bu. Şimdi bunu kapatacağız. Yani eğer mak- makaranın üzerine ip sarmıyorsa sebebi buradaki milin ya içerideki dişlisinin kırılmasındandır ya da az önce göstermiş olduğum aparatın zarar görmesinden dolayıdır. Şimdi bunu kapatıp tekrardan sizlere göstereyim. Evet, olta makinemizin tamiratı sona erdi. Ben şöyle güzel makarayı sardım. Şöyle bir denemesini yapalım. Hem sizlere göstermiş olayım. Bakın. İleri geri hareket ediyor. Biriktirdiğimiz malzemelerle en azından bir olta daha yapabiliyoruz ya da elimizdeki diğer aparatlarla oltalarımızı tamir edebiliyoruz. Bundan dolayı videonun başında da bahsettiğimiz gibi mümkün olduğunca aynı markalar almaya çalışın. Bu şekilde tamiratlar yapabilirsiniz. İlerleyen tamiratlarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Hepinize rast gelsin.